Sikim.
Ay sikeyim bunları ya.
Sikeceğim, vuracağım ekrana yumruğunu ya.
Totem mi yapıyorlar amına koyayım, ne yapıyorlar?
Ben bu oyun Kraken build'ini mi çekeyim mahvolmuş? Aynen Kraken build'i çıkıp mahvolmuşa eklerim ya.
İşte bence.
Adamlar exhaust almış, ignite'ları yok. Ee, Jinx'e cleanse almış. Jinx'in cleanse alması yani bana göre falan bayağı iyi oldu.
Yani Leona'ya aynen Leona ve Syndra'ya sadece ters ama onun dışında okey bayağı.
Burstlayabiliriz.
R yazıyor. R.
Haydi beyler.
Şey, Eko sen direkt şu şeye gideceksin. Blue'un oraya git. Şuraya ben de aşağıyı tutacağım. Şurayı tutacağım ben de. Adamlar gelmez zaten. Gelecek bu kompları yok ama şey yapın, dikkat edin yine.
Tamamdır. E, oyunun ayakkabısı nedir?
M R.
Oyun ayakkabısı Merkür ya. A D hasarları çok yok. Nocturne'ü kastırmazsak.
Hmm, geliyorlar.
Geliyorlar.
Ömer yine dener bu arada ya. Jungle'da çok durmayalım beyler.
Acaba bu şey mi yapacaklar lan?
Okey.
Blue mu başlayacak?
Blue mu başlayacak? Blue başlayacaksa sıçabilirim biraz da. Red'ini alıp çıkarım da.
Gerçi aynen Blue başlasa hemen red alıp geri ormanına dönersin ya.
Çıkarım aynen.
E Q ile zaten.
Adam, <clears throat> ama adam red başlar ya. Her zaman bot pathing atıyor istisnasız.
Evet ya zaten botları normalde bunların iyi. Hep botların etrafını oynamışlar. Zaten
Kanka şey skill başladın mı?
Adam kuş başlamasın ya.
Serkan sana soruyor.
Efendim?
Şey skill başladın mı?
Ney?
Skill başladın mı? Başlamadıysan direkt auto W de yapabilirsin.
Q verdim, sıkıntı yok. Ma Doran yüzüğü kullanıyorum zaten.
Sıkıntı yok. Q atma, Q atma, Q atma.
Biz göstermeyelim mi istersen?
Tanklamana gerek yok ya. Direkt şey potum var zaten.
Sen geç istersen yavaştan.
Tamam yeter yeter.
Sen çıkmaya bak, sen çıkmaya bak.
Hı.
Adam sana geliyor, adam sana geliyor.
Adam geliyor.
Bizim Maokai geliyor, ben de geliyorum.
Benimki de sana geliyor. Benimki de geliyor. Öldün galiba. Bırakalım mı seni?
Bıraktık ya.
Bırak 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 bırak.
Bırak exp kaçırırlarsa kaçırsınlar.
Ali almasaydın iyi ya.
Tamam minyonlar ölmedi mi wave'de oğlum? Bayağı worth oldu şu an benim için. First Blood kanı da aldım.
Valla bizim Galio şeyin lane'i itiyordu. Çok güzel oldu solo.
Aynen.
Sıçrası yok. Galio'nun da galiba Maokai'nin de sıçrası yok. Maokai'nin kesin yok da Galio'dan emin değilim. Şeyin de Nocturne'ün de sıçrası yok. Tink atıp geleceğim. Düşük level olacağım ama haberiniz olsun.
Okey.
E, Galio'ya gelirim. Galio'ya geleceğim. Red aldıktan sonra, şimdi değil.
Sen ne yapıyorsun amına? Bu direkt free kill ya, zaten üstüme atlıyor.
Öyle yapacağım. Geliyorum, mid geleceğim başta. Bekle bir. Red alıyorum şu an. E'ni beklet yine.
Nocturne'u gösterdim. Syndra'a bakabilecek misin?
Yürüyorum. Efe yürüyorum.
Orası ters gibi gibi.
Üstten çıkacağım ben. Üstten çıkacağım.
Leona sıkışacaksın canım. Yukarıdan çık.
Beyler devam ederseniz Maokai belki. Hı.
Tamam.
Ey çık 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 direkt.
Bot lane yok. Aynen.
Scuttle'ı alsın, ben de top scuttle'ı alacağım. Önemli değil.
Tamamdır.
Topta çok fight atma kanka, sana gelsin ya. Keserdik sıçrası yokken. Neyse.
Sıçrası yok.
Mid ve okey. Braum diyecektim. Braum yok.
Skill'in ne zaman dönüyor?
E mi? altı saniye, beş saniye.
Aha. İtleyebilirsin adamı. E atmaz ama galiba ya.
Flash atacağım. Atıyorum.
Bekle, atma atma.
Gel istersen yürü, flash atayım. Teklerdik lan.
Girdim.
Base bakıyorlar sanki ya.
Nice. Bu kadar.
Ölme. Ananı sikeyim, ne yedim ya?
Bot lane geliyor olabilir. Bilmiyoruz. Gelmiyorlar. Tamam, base bakıyorlar.
Base.
Atsınlar.
Galio T P yok.
İlk item mahvolmuş çok mu kötü ya?
W gidiyorum ya. Botta chill'liyoruz.
W git, W git. İlkten mahvolmuş kötü değil.
Alınıyor bir de sanki bu metada.
Mobility sağlar sana.
Aynen. Bence de mahvolmuş bu build'i güzel bayağı. Rakipte de çok can var. <clears throat> Top wave güzel şu an. Onu sıfırlarsın veya şey yaparsın.
Galio yok midde. Bota doğru yürüdü ama bilmiyorum tam nerede. Ejder alıyor olabilirler.
Tamam. Gösterdim. Hain oyunu bozduk. Pushlayıp dikkatli oyna istersen orayı. Yiğit. Drake mi alıyorlar? Yo, alamaz herhalde.
Grup Nocturne'da bottaydı ya.
Nocturne direkt mi alıyor bilmiyorum da Void Grubs'a gideceğim ben.
Alıyor olabilirler.
Top push. Adamda altı gideceğim ben.
Aynen alıyorlar gibi. Sen dikkat et orada Syndra.
Beyler teleportum var bu arada. Adamın yok. Gerek olur mu bilemem.
Bunlar Drake'de muhtemelen ya.
Bu Galio'ya bak. Bu, bu Galio'nun canı çok az. Gel buna dive kardeş.
Bunlar Drake'de.
Şey, Void Grubs alacağım kanka, daha önemli ya şu an.
Karşılarına Syndra ve şeyde push alsın da Malphite. Şeye Grubs'a gelirse dikkat edin Nocturne.
Dediğin anda oradayım ben.
Ben de gelirim.
Dediğim gibi Maokai'nin canı az. Pembe totemim var. <laughs>
Malphite'in sıçrası geldi ya, o korkutuyor beni biraz.
Hala canı çok az.
Red'e çıkıyor. Red'ine gidelim mi?
Hı?
Red'ine gideceğim aynen.
Ma Makine canı az.
Şey, Malphite gel şu şey bitkiyi ye, karşı red'e gel.
Gelirsek hepimiz.
Çok iyi olur çünkü manam yoktu.
Aynen manayla şey karşı red'e gidelim direkt.
Şey yok bu arada. Bot lane yok. Nerede bilmiyorum. Gördün bak, Braum'u gördün.
Bot lane geldi, oraya geldi.
Braum'u gördün.
Buraya gireriz.
Savaş.
Kanka
Geldim geldim.
Ama, ama
Braum geliyor. Braum geliyor.
Braum geliyor. Braum geliyor.
Braum geldi.
Braum
Braum geldi.
Braum geliyor.
var, Braum var, Braum var. Çıktım çıktım.
Gidişat kötü değil ya.
Buraya vuralım mı?
Rakip yetenek olarak zayıf olduğu için.
Tamam, Braum'u Braum'u ceza, cezalandırın. Bu böyle bir şey yapamam olması lazım.
Okey, okey, okey. Sen al plate'i.
Benim tem gitti ya.
Ben de gelmek üzereyim.
Tamam, Braum X bölüyor midde falan. Hiçbir şeye yaramadı.
Okey. Ben altı olacağım şimdi.
Zaman olarak çok worth bize.
Burayı pushlayıp base atıp şey yapabiliriz. Rahatlayabiliriz.
Galio botu yürüyor.
Tamam, ben base alıyorum. Bak Malphite'lı flash'ın var, sadece ultin yok. Dikkat et oralarda istersen. Şeyi görmüyoruz.
Tamam.
Ben şöyle bir E atacağım bir şey almak için. Blues çıktı buralarda mı diye. Aynen bot side'da bak. A altı level bir de.
Nocturne.
Nocturne'u gören var mı?
Bot side'da altı level. Ben şöyle bak, tam gösterdiğim yere ulti atacağım.
Side, bot side.
Tam gösterdiğim yere.
Ben de geliyorum.
Okey.
Yok.
Okey.
Ben Ashe'in yanında duruyorum.
Ulti geldikçe deniz zaten.
Braum yürüyebilir şu an bir yerlere. Bir de dikkat.
Aynen Braum'u bilmiyoruz. Nocturne'de kapanabilirler yani her an. Bize de kapanabilirler, o yüzden önde olmayalım. Bize kapanacaklar gibi.
Syndra push almaz zaten. Şey, wave'i şey yapıyor. Ben de bottayım yine. Botu shadow'luyorum. Dive atmaya çalışırlarsa ultiyle direkt şey yaparım.
Aynen ama burayı oynayamayız yani.
Galio yok.
Burası sıkışma.
Nocturne ultisi geldikten sonra kime atladıysa direkt ben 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 desin.
Okey.
Aynen. Bir de tarif etsin. Kuleye doğru oynuyorum bilmem ne falan.
Totem yok değil mi orada?
Aradım yok.
Bilmiyorum. Okey.
Tamam, burada Braum'u biraz oynayabiliriz yavaş yavaş.
Ben şöyle bir E atıyorum o zaman.
Galio bot yürüyor.
Braum gelirse oynayacağım.
Galio bota yürüyorsa ama burası kötü gibi.
Gir gir.
Galio bot yürüyor evet.
Cleans'ini alalım. Tamam.
Aynen, aynen.
Deep ya.
Tipim attım tipi.
Kimde?
Çıktım. Çıktım ben de ben de çıktım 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 ben de.
Tipi attım ama. Allah kahretsin, ben
T P biraz
Tamam geldim. Galio da burada.
mi kaldım içeride?
Galio da burada. Galio oynuyor. Galio, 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 Galio kapan.
yavaş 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 yavaş. Dördüncü vuruşu yeme.
Çok iyi combo da.
Bak bir tane ölürsek reset verip yarrağı yeriz. Şey Nocturne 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 tamam.
Helal be.
T P geldi.
Tamam güç gösterisi T P geliyor.
T P geldi.
T P geliyor. T P geliyor.
Sorun yok, sorun yok.
Şey, Leona'nın arkasında dur.
Bir şey yapamamalılar.
Leona'nın arkasında dur. Malko ultisi görürsen Leona'nın arkasına geç. Biraz daha geriye doğru gel. Geriye doğru gel. Hepsi burada. Da, şey yapamazlar arkada.
Wave'i pushlamamız lazım.
Dive atamazlar ya.
Wave gelmeden bir şey yapamazlar.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam, tamam.
Yavaş yavaş şurada base at.
Ama on numara oldu.
Tamam, top'tan plate falan aldılar. Süper oynadık.
Maokai ultisi görürsen Leona arkası.
Bangaringolar ya.
Tamam çıktılar. Arkadaşlar fırsat gördüğünüzde Leona'yı satıyorsunuz.
Okey.
Aynen öyle. Geçen oyunun hıncıyla.
Ben Şeref'i satmam ya.
Şaka şaka bu arada Şeref, geçen oyun.
Ben şey Leona topa git.
Senlik bir şey yoktu valla.
Şey, topa gel sen. Topa gel. Topa gel. Dive'layamazlar adamı. Topa gel. Void Grubs altılayalım.
Topa git, topa git, topa git. Drake'i alacak onlar da muhtemelen zaten. <clears throat>
Önemli değil. altı Void Grubs daha önemli. İlk güç gösterisi de aldık. Burada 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 fightlıyorum. Fightlıyorum.
Bak bak bak, herkes baksın, herkes baksın.
Gel gel.
Mid'deyim, yürüyorum.
Bakabilen.
Mid'deyim.
Geliyorum, geliyorum. Bak geliyorum.
Hadi.
Sıçram var. Sıçra ulti yaparım.
Tamam, çok iyisiniz.
Harika.
Bot lane'i
Bunu da bunu da.
Tamam bunu da kestik, bunu da kestik, bunu da kestik.
görmüyorum.
Bunu, bunu salma.
Şuraya bir ulti attım kaçış yerine doğru. Kaçamaz herhalde. Ah. Okey, kaçamadı.
Beyler harikasınız. Elinize sağlık.
Helal be.
Ben geldim, boşa geldim.
Devam devam devam.
Gel.
Ben base,
Hiç şey yok.
Void Grubs daha önemli. Drake'e, Drake'e Vision.
Drake'de yoklar şu an zaten kesin.
Tamam Drake'de Vision sadece.
Adam ölüyor.
Benim reset almam lazım.
Tamam. Leona gelsin istersen. Vision alsın.
Böyle devam ya. Aldık maçı.
ben base atayım mı Jarvan?
Leona normal totemin var mı?
At at.
Var var.
Adam gelmiyor zaten.
Ama yok atamam. Adam solo eko gitti.
Normal totem. Aa, tipi attı, tipi attı, tipi attı, tipi attı, tipi attı.
Tamam. Aldım ki çıkıyorum.
Syndra'a dikkat. Bunlar Drake için attılar muhtemelen bu tipiyi.
Evet, direkt salamaz mı?
Jarvan Mao sana geliyor.
Tamam bir
Aynen, direkt sal.
Başlıyor başlıyor.
şey olmaz. Çıktım ben, çıktım ben, çıktım ben. Hatta şurada kapat
Kes kes Maokai
Hem Maokai
kapat sıçrası al.
kes.
kesebilirsiniz onu.
Tamam.
Ah.
Yeter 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 yeter. Kapat sal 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 sal.
Ya.
sal.
Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok.
Devam
Reset alacağım.
O da o da.
etseydiniz keşke ya. Drake zaten gitmişti.
Şey devamım yok. Sıçram falan yok.
Ha okey, manan şeyin E Q'da yok.
Reset almam lazım.
Nocturne ultisine dikkat, önde çok durma. Yakın oyna.
Ben bir daha pushlayıp base atacağım.
Tamam. Sana yine şey Nocturne, sen de dikkat et.
Karşı red'i çalıyorum. Sanki oyun planını anlatıyorum.
Tamam ben şöyle
Adamlar kapanmak üzerine altılayacaklar Galio falan ultisiyle.
bak.
T P atarlarsa falan altı Void Grubs var. Ölmeyip side'lara iş vereceğiz, tamam mı? Fight atmayın.
Tamam.
Hı hı.
Sadece side'lar plate alacak, tower alacak. Bu kadar.
Galio mid'de gözükmüyor. Bot da olabilir, top da olabilir.
Maokai'ye bakıyorlar.
Kanka kaç istersen ben base'deyim.
Maokai'nin ultisi yok.
Ne oldu?
Öldüm ben, sıkıntı yok. Ben de topta.
Topta.
Hmm, orada totem varmış ya bir yerde, tahmin ettiler.
Yavaş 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 yavaş. Okey.
Kaç ulti? Attı mı Galio ulti?
At.
Ee, Galio ulti atmadı. Sadece şey, Nocturne ultisi.
Burada ama ulti şeyini benim ultimle atacaksın canım. Böyle olursa tutturamazsın. Böyle kalırız.
Okey okey.
Ultim var.
Skor veririz.
Botun şeyleri, Samsar'ı ne durumda? Bota yürüyeceğim.
Botun Samsar'ını pek bilmiyorum. Flash atan oldu mu? Olmadı sanki.
Yok atmadı.
Sen niye böyle vuruyorsun?
Galio'nun early'si biraz öyle ya. Senden az hasar falan yiyor ya bir de. Hasar yetmeyecek ama.
Ulti on beş saniye mid'e geliyorum ben.
Manası yok.
Hadi.
Ben alırım bak. Zor, ben alırım.
T P T P öldü.
Ya ananı sikeyim.
Oy!
Abi.
Beyler tamam, bir şey yok. Hala öndeyiz ama biraz daha dikkatli oynayın.
Bal gibi oynadım. Neyse sıkıntı yok.
Herkes mekaniklerine biraz daha dikkat etsin.
Ah be.
Çık kanka, tower şey yok.
Ya abi şaka gibi amına koyayım.
Jarvan mesela orası zor. Sıkıntı sana. Kapanabilirler.
Kesin onu ya sanki. Kesin onu kesin.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Hadi. Hadi. Helal be.
Helal oğlum, mid bu kadar.
Süper süper süper.
Mid push
Ama
Amına koyayım.
alıyorum ben de.
tamam.
Deva devam da var, devam da var. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Kanka adama yardım adam.
Leona da geldi.
Leona da geliyor. Hiçbir şey yapamazlar.
ikiye iki.
Toteminiz var mı?
Çok güçlü, çok güçlü.
Totem var mı totem?
üçe iki.
Devam, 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 devam. Totem yok bende.
Galio geldi. Jinx de orada abi.
Atayım mı?
Beyler ben çok hasar yiyorum.
Jinx de orada. Jinx de orada.
Jinx buradaymış, Jinx buradaymış.
Jinx gelmiş.
Çık çık. Ya amına koyayım, Jinx niye burada?
Jinx.
Anasını sikeyim böyle şeyin ya.
Keşke burayı devam ettirmeseydik.
Evet keşke.
Keşke ya. Jinx'in burada olduğu niye burada bilmiyorum ya.
Yani net bir şey yok vallahi ya. Olması için bir sebep yok.
Yürüyorum bota.
Niye buradasın amına koyayım?
Beyler Maokai soloya sıçra attı. Ejder'de varım. Işınlanım ay ışından attı. Ben Ejder'de ışınlanım var.
Nocturne ultisi duruyor değil mi? Bana kapanabilir. O yüzden biraz...
Hayır Nocturne evet duruyor.
Orada ulti atmadı o. Duruyor, duruyor, duruyor.
Evet duruyor.
Ah be.
Nocturne çok geride. Jinx'te bir süre kesersek sadece M R'ları olacak. Şey, hasarlar da yetmeyecek.
Abi Jinx'i keseriz. Sen o, onu inşallah sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Late game'de Galio'nun hasarı yetmeyecek.
Aynen.
Ee, büyü hasarı. Nocturne de fed değil zaten. Z- çok az zırhla Jinx'ten de hasar yemeyeceğiz.
Tapa kapanabilirler. Tapa kapanabilirler. Ah. Ben base alıp item alıp tekrar mid'e geliyorum. Tapa kapanacaklar. Ters pozisyonda kalma.
Leona sen çık.
Kanka denemeyin bir şey orada.
Leona çık.
Ben tipi yok.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Çıktınız diye düşünüyorum.
Geldim topa.
Konuş.
Çıktım çıktım.
Tamam.
Çıktım. Ama ultim yok. Ona göre.
Aynen, Malphite ultisi yok. Rift zor şu an.
Fight yok burada ya.
Ben burayı pushlayıp mid'e vurayım bari.
Puşla puşla mid tower alalım. Geldim. Arkandayım, direkt mid tower almaya çalışalım. Altı Void Grubs'ı alabiliriz.
Biri daha gelsin vursun ya. Ben tek hasarım yok şu an hiç. Galio geliyor mu? Galio hakkında fikrimiz ne? Canı az.
Galio botta ama.
Okey.
Botta hala.
Bot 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 bot.
Okey.
Beyler mid kapanıyor size şu anda.
Aşağı kayıtlayın, aşağı kayıtlayın.
Biz kaçtık. Sen Q'ya ile.
Tamam, güç gösterisi yine bizde. Atmaya gerek yok.
Galio geliyor. Mide, mide Galio geliyor.
Çıktım ben. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde fight yok.
Mide Galio geliyor.
Hiçbir şekilde fight yok. Çıktım ben. Çıktım, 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 çıktım.
Galio var burada.
Tamam. Üçüncü Drake'i de salıyoruz o zaman.
Üçüncü direkt salmayabiliriz diyecektim. Malphite ultisi gelmedi değil mi?
Benim teleportum var. Malphite ultim.
Biraz oyalarsak gelir.
Beyler gelir on dokuz saniye. on beş saniye şu anda.
Yürüyeyim mi? Ona göre yürüyeceğim.
Abi yürüyebilirsiniz bu arada.
Ben de base'deyim. Ben de geliyorum.
dokuz saniye.
Fight başlatmayın. Bekleyin, yavaş oyna.
Tamam beş saniye var geldi ultim.
Tamam.
Ben de uzaktayım. Beni beklesene.
Direkt Jinx. Sadece ultin Jinx'e. Ultin Jinx'e. Başka hiçbir şey değil.
Tamam, beni bekle. Uzaktayım hala. Beni bekle.
Hızlıca gel artık. Hepimiz
Ben de birinin arkası.
Tamam önünü kapattım.
Malphite'ın arkası.
Ejder.
Sadece Jinx'e ulti.
Ga
Üç kişi atmada gerek yok. Sadece Jinx'e at.
Tamam.
Önce
Öndekini kes. Öndekini kes. Öndekini kes. Yok, C C'den hareket edemiyorum ki.
Malphite. Malphite, Malphite, Malphite. Ay şey.
Attım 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 Jinx kestim.
Tamam şu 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 şu.
Öldü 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 öldü.
Nocturne, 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 Nocturne.
Jinx öldü. Jinx öldü. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Şimdi şey e, Galio, Galio, Galio Braum, Galio Braum.
Devam et. Devam et.
Var Braum, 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 Braum.
Bram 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 bram.
Galio, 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 Galio.
Tamam.
Galio devam, Galio devam.
Ben
Ben ölmeyeyim
Bırakma,
hiçbir şey
ya.
bırakma, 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 bırakma.
görmüyorum. İbne gibi konuşmayın.
Devam, devam, devam,
Vur lan.
<laughs> Ben de
devam. Aldım, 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 aldım. Devam.
Harikasın Kaan.
Devam. Bunu al sen, ben bunu bırakıp botu itiyorum. Botu vuruyorum.
Şu ayakkabıyı alamadım.
Tamam.
Son saniyeye kadar stun full.
Devam, devam, devam hadi. Hiç odak bozmak yok, odak bozmak yok.
Hani Galio, Braum beni mahvettiler.
Bot şeyin Galio'nun T P'si var mı? Galio'nun T P'si var mı?
Var.
Var galiba.
Attı, ben bırakıyorum. Attı, bırakıyorum.
Sal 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 sal.
Tamam, T P'si de yok. Bu sefer onu da kullanırız. Gayet güzel. İkinci item Kraken mi alayım?
Kraken. Al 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 Kraken al.
Kraken alalım. Bota bakacak mısın? Şeref.
Hayır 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 hayır.
Aha, yürüyeyim mi?
Syndra'a yürüyor.
Yok şey olarak lan.
Ben bir şey yapmayacağım. Ben bakmayacağım.
Yok yok, sakin olalım.
Beyler donmuş yürek is- gerek var mı?
Olur.
Al
Olur bence de bilmiyorum.
Olmuş direkt al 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 al.
bence kanki. Zaten Nocturne Jinx var sadece.
Nocturne artı Jinx için al.
Aynen. Jinx senin üstünde geldiğinde hiçbir şey yapamaz.
Tamam.
Ki dediğim gibi bir tane bak bir tane M R itemi al. Ondan sonra hasar yemeyeceksin. Galyon hasar yetmeyecek.
Aynen öyle ya. Şimdi ben daha çok tank olmadığım için o kadar önde durunca çok çabuk öl eridim.
Galion'un itemi bile yok.
Bu arada bu fight'ı iyi oy- başlayamadık.
Önemli değil, orada son saniye ulti attın.
Bota dikkat et bak. Şu an şeye dikkat edin hepiniz. Şunun ultisine dikkat edin abi. Bir de biraz vision alalım.
Nocturne ultisi yok şu an. Nocturne ultisi otuz saniye falan yok. Ölürken attığı için.
Adam kurta gidiyor galiba. Bota gidiyor.
Ultisi çok kısadır canım ya. Onun gelmiştir.
Benim T P'm var.
Bir dakika olsa zaten.
Yok kanka, hız akımı, hız akımı çıktı daha gelmedi.
Galio mid'e yürüyor.
Okey o zaman.
T P'm var benim de.
E, mid'e bakalım. Mid'e beni bir tek bırakmayın. Şey olmayalım.
Geliyor bak.
Bence şu an top oynamamız lazım Leona'yla. Top tower'ı alalım.
Mid'i salıyorum o zaman, tamam.
Oynayın.
Mid'i pushla Malphite. Mid'i pushla, şey topu pushla.
Tamam ben buradayım. Siz bakın oraya.
Ya midde
Şey alalım.
Braum.
ama
Aha Braum
Adamlar buraya geliyor.
geliyorlar bak.
Şeye
Jinx. Ama neredeler?
Kapana, ka-, kapanacak bir şey yok.
Jinx'e bak. Jinx.
C
Aa ben
Kapanacak bir şey yok.
dörtten çık oradan.
böyleyim.
Tam burada, tam burada.
Attım, tuttu mu? Tuttu. Sen de o.
Galio mid'e yürüyor sanki beyler.
Malphite neredesin?
Buradayım, geliyorum.
Oğlum ben gelemiyorum. T P atamıyorum amına.
Tamam. Ultinin içinden çıkmaya çalışın.
Çıktım ben, çıktım ben, çıktım ben, çıktım ben.
Galio'ya bakabiliyoruz mu? Oo.
Ben geldim.
Yeniden giriyorum, yeniden giriyorum. Braum'u kes, Braum'u kes.
Beyler hadi.
Bir canı var.
Q E. Şey şu düşsün. Şu da düşsün.
Tamam geliyorum ben de, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Jarvan geliyor. Jarvan geliyor.
Devam et, devam et.
Oynadınız. Oynadınız.
Korkma, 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 korkma.
Onu da aldınız. Onu da aldınız.
Korkma.
Onu da aldınız. İşte bu ya. Fokus bozma. Fokus bozma. Sadece ona bak. Sadece ona bak. Fokus bozma. Aniden biriniz almasın.
E Q'yu bekletiyorum sırasına.
Tamam süper.
Bravo.
Tat şey yapalım.
Herkesin eline sağlık. Çok güzelsin.
Daha dur, daha dur. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey belli değil. Sadece bir tane savaş kazandık.
Güzel.
Bir, bir de bu arada savaşı kazandık ama pek iyi bir savaş değildi. İki savaştır çok iyi savaş olmadan kazanıyoruz. Şurada çok darda kaldık.
Ben T P atamadım çünkü adam ulti bastığı için.
De şey Drake aldı.
Evet, hem eksiktik hem eksiktik hem de şeydik.
Şimdi Drake alıyor.
Orada sıkıştık. Ben Drake'de benim flash'ım gelecek.
Arada hayır oğlum gayet iyi fightlar şey. Drake artı şu an top tower'ı aldım.
Yok, fight olarak güzel zaten. Ekstra oynadığımız için kazandık.
Ben kaç.
Onu diyorum. Yoksa kazanmamız zaten süper. Dikkat et. Bu geliyor. Jinx de arkasında.
Yok, Vision alıyor orada.
Okey.
Ya bu devam ederse içeriz bu arada.
Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım canım, buradayım.
Oh.
Yo yo. Gel.
Diyecek yok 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 yok.
Yürüyoruz biz de.
Tadında şey yapın, biz de geliyoruz.
Tamam.
Tadında kaçın.
Şey, kuleye vermeyelim, kuleye vermeyelim, kuleye vermeyelim.
Geldik, biz buradayız.
Gal Galio yok botta, haberiniz olsun.
Syndra tipimiz olmadığı için Syndra tipimiz olmadığı için botta olmamalıydı.
Galio orada olabilir. Ben bottayım.
Şu an
Sen biraz yavaş oyna.
Tamam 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 önemli değil.
bir fight'ta falan şey.
Atakan'ı Atakan'ı salarız, önemli değil.
Beyler beş kişiler, fightlamıyoruz.
Bot tower alalım.
Ben aynen. Ben ikinciyi de alacağım.
Dürtün, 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 sadece dürtün. Fight arama, fight arama, tier ikiyi alacak.
Fight bakarlarsa böyle böyle yavaş yavaş böyle böyle. Bak canları çok azaldı, daha yarı canlı.
Kaan çok vuruyor. Kaan çok vuruyor.
Beyler bak pozisyon güzel, dalmak istiyor musunuz?
Bak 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 al bunu al bunu al bunu. Tamam süper, yavaş yavaş yavaş, süper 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 devam.
Kes şunu, kes şunu, kes şunu, kes şunu. Tamam, bravo, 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 bravo.
Gir gir gir.
Vakti. Malphite gel, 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 gel.
Jinx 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 Jinx.
Ne oluyor oğlum amına koyayım?
Helal.
G G oyun.
Bravo!
Helal.
Oyun bitti.
İşte bu. Devam. Oğlum bu nasıl
Helal beyler.
Yarrak gibi fightlatmayın
maç lan?
Ya Ashe.
amına koyayım.
Ashe'in hasarı inanılmaz güzeldi.
Devam devam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey güzel değil, hadi. <laughs> Şaka.
Hadi hiçbir şey güzel değil. Devam.
Bunlara ben vuruyorum. Oto tam yüksek. Oğlum bunlar nerede? Niye çıkmadılar? Aldınız mı amına koyayım?
G A.
Ey bu kırmızı öbürü.
C'ye gel C.
Ha tamam.
Bu öbürü kanka.
Ben şimdi Runaan mı alayım? Ne diyorsunuz? Bence iyi olur Runaan ama. Hayalet mi alayım ya da?
Adamlar armor alıyor yavaştan. Bilemedim.
Ben base atıyorum.
Aynen.
Sen de at istersen ya.
Şuraya iki tane var.
Kanka Runan daha iyi olur. Sen arkadan iyi vuruyorsun ya. Tek kişi vurmaktansa üç kişi vur.
Evet. Ya güzel pozisyonumu güzel koruyorum. Çok arkada kalıyorum ve sikiyoruz yani beyler. Süper. Şimdi Drake'in görüşünü alıyoruz. Herkes base'ini alsın. Drake'in görüşünü bir kişi almasın.
Zaten C'miz var ya. Korkmamıza gerek yok.
Evet evet.
Direkt, aynen şey var.
Ee, Drake'in görüşünü alalım.
Direkt şu an, direkt şu an bence şey, e, Drake'den önce şey fight force'lamamız lazım.
Aynen.
Direkt yetişir T P ile falan.
Ya bence bunlar bu kadar
Beyler.
Malphite mesela öte
oyun bilgisi olan takım değil. Drake'i şey yapacaklar. Ee, girmeye çalışacaklar Drake'e. Hep birlikte alalım görüşü. Şey yapmayalım. Sıkışmayalım sonra.
Malphite C'nin artık
Beyler toplu ulti mi istiyorsunuz? Jinx'e mi ulti istiyorsunuz? Onu bir söyleyin.
Jinx sadece Jinx hasarları yetmiyor.
Jinx, Jinx, Jinx. Sadece Jinx.
Sadece Jinx. Hasarları yetmiyor.
Tamam, okey.
Malphite önden girip ölebilirsin. C'nin var, sonra T P atarsın. Direkt hiç şey
Kanka on
Nocturne orada.
yapma.
beş saniyede doğuyor ya.
Korkak oynama.
Şu lavu
Olsun yine şey e...
Şuna sakin sakin ama abartmadan.
Al bacanım.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Ben buradayım.
Tamam bak şey Maokai ultisini aldık.
Tamam tamam ulti önde git.
başlayalım ya.
Malphite'ın arkasına geç. Tamam Drake'e bak. Drake'e bak. Bunun devamını fightlayamazlar.
Tamam Drake'e vur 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 vur. Drake.
Fightlarlarsa döneriz. Jinx tapta, Jinx tapta. Sadece top kule gitti. Sorun yok.
Papa ışından gerek yok.
Yok yok.
Yapacak bir şey yok. Bir kule gitti zaten. Nocturne Ç'ye baktım. Ulti baktım tutarsa belki. Okey. Okey, okey, okey.
W bastı W.
Belki refleks kötüdür dedim. İyiymiş. Tebrik ederim. Aha.
Jinx, Jinx yokken girebiliriz buraya.
Burada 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 burada.
Ulti.
Okey. Çok iyi.
Tamam geldim.
Sakin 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 sakin.
Ah sıçtı.
Sakin sakin.
Şunu kes, şunu kes.
Hiç sorun yok.
Bravo kes, Bravo kes, Bravo kes.
Yavaş yavaş.
Bravo, bravo. Ön, ön, ön. Sadece ön fokus. Ulti aldım, bunu da kes.
Tamam bunu da vuruyorum. Çok iyi vuruyoruz. Tamam kule. Kule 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 kule.
Çok neredeyim, çok neredeyim.
Geri.
Çıktım, çıktım.
Kule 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 kule. Devam.
C var, C var, C var.
Devam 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 devam.
Jinx'e Jinx'e flash M var.
Bir, three down, three down, korkmayın.
Tamam
Jinx'e flash M var.
Beyler.
tamam bekle. Çok deep olma, gelemeyebiliriz.
Tamam, benim de flash'ım var, benim de flash'ım var.
Çok deep olma.
Tamam.
Flash'e.
Önemli değil, C var. Önemli değil, C var.
Tamam. Buna bak.
Korkmadan oyna, C var.
Şimdi fight bakabilirsin istediğine.
Ceza, ceza yok, ceza yok, ceza yok.
Tamam.
Nocturne oynama, sadece Jinx oyna, çık bundan sonra. Red'i al. Karşı jungle al.
Aynen. Rakip ormanı dön.
O neydi lan? Kırmızı oldu ekran.
C bitiyor, C bitiyor.
Bitiyor ya.
Ha.
Önemli değil, tamam.
Merhaba Serkan kardeş.
Nasıl gidiyor?
Ben bırakıyorum, sen al.
Vallahi iyi gidiyor ya.
Aynen.
Çakıyoruz.
Beyler devam devam.
Devam.
Sadece fokus. Sadece fokus.
Ben iki tane minyon alsam bana yeter.
Jarvan dikkat et. E, Nash var.
Sen şurayı full ittir. Ben sen ölme diye yanındayım.
Onun bir mantığı yok. Onun bir mantığı yok. Dikkat et, Nash var.
Adamsın. Gerisini sen alabilirsin ya. Ben item bitti bende.
Çıkalım kardeş, burada bizi alırlar. Gel gel gel.
Almasalar bile Nash var. Dikkat edin artık. Bu saatten sonra herkes çok dikkatli oynuyor adımlarını.
Teleportum var.
Artık Nash var. Unutmayın.
Tamamdır.
Alpay sen bota git. Direkt full bota git. Botu full pushla. Hiç izin bile verme. Direkt full pushla. Ee, Baron fight olursa şey, e, tier üç'ü almaya çalış. Baron fight olursa gelirsin zaten. Baron etrafında oynayacağız.
Baron Fuytuna gelirsin.
Topu pushlayacağız.
Bak şey yapmayın.
Direkt
Tek vision almayın.
Ya öldürürüm.
Tek bakmayın. Hiçbir şeye tek yapmayın.
Seko gelme. Seko bota git. Seko bota git. Seko bota git.
Canım tek direkt gelmem ve kozumu almamız daha güzel olmaz mı diye düşünüyorum.
Serkan sadece bota in.
Yok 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 yok.
Tamam.
Void Grubs'ımız var.
Serkan sadece bota in.
Tier üç'ü almaya çalış.
Tamam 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 okey.
Bunu bilecekleri için gelemeyecekler zaten.
Yavaş yavaş buraları şöyle temizleyeceğiz. Buraya alacağız. Çok güzel durumdayız. Dikkat.
Neşe bir tane
Çok dip.
Dikkat beyler, şu an beşler dikkat.
kontrol sistemi var mı ya? Neşe kontrol atsak.
Tamam, sen botu push'u al. Bekle, Seko push almasını bekle. Fight'ı biz aramayacağız. Onlar arayacak. Tier üç'ü alacağız.
Aynen. Önde çok pozisyon vermeyin.
Şu görüşleri temizle. Görüşleri temizle temizleyebiliyorsan.
O zor biraz.
E, T P'ye yavaştan bakabilirsin. T P'ye bakabilirsin. T P at, T P at, T P at, T P at. T P at, T P at. Daha sonra atamazsın. Bak e, şuraya bak.
Beyler dalıyorum. Sıçram var bu arada bak.
Güzel pozisyon bulursan dal.
At.
Şuna çok arka olur ama.
Okey.
Nocturne'u atma. Nocturne'u atma. Nocturne'u atma. Çok
Güzel.
Tamam, flash yok.
arka. Tamam sıçra
Kaçabiliyorsan kaç.
Tam sıçrasını aldık. Çık çık çık.
Aynen, süper.
Bu arada Nash zorlayabiliriz. Benim flash'ım var. Jinx gelirse tek atlarım kafasına.
Geri dönerlerse şey Q'ya falan bak.
Ya Galio'dan, Galio'dan korkuyorum.
Burada cheese bakalım mı?
Galio ultisi sıkıntı yapabilir.
Burada cheese bakalım mı?
Çiz bakalım bence.
Beyler elli saniye sonra yaparız Nash'i bence.
Çiz.
Yani ulti.
Şuraya bir tane atsana E Q.
Nash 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 Nash.
E Q atsana.
Maokai yok Nash.
Aha!
Okey okey, o daha mantıklı, o daha mantıklı.
Kes şunu ya. Yok.
Neyse onu da yok.
Tamam, yapacak şu an Nash gitti. Şu an yap.
Tamam, Brawl sıçrası yok. Neş neş neş.
Okey, vurabiliriz diyorsanız vuralım.
Alırız ya. Sen çok vuruyorsun.
Vururuz vururuz.
Maokai bot.
Maokai yok.
Oğlum toteme kim vurdu?
Maokai botta zaten.
Bak bir dahakine toteme vurmayın abi. Bizim burada olduğumuzu gösteriyor toteme vurunca.
Animasyon, animasyon geliyor zaten. Çok bug'lı kanka.
Olsun, yine de vurmamaya çalışalım. Yan yana dur, yan yana dur, yan yana dur, yan yana dur. Süper. Nocturne, Nocturne, Nocturne,
Öldü.
Ne oluyor lan?
Nocturne. Nocturne'u düşür, Nocturne'u düşür.
Burst, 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 bir canı var.
Arkaya bak, arkaya Galio, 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 Galio.
Tamam.
Tutuyorum. Tutuyorum şu an.
Herkes Galio, herkes Galio, herkes Galio, herkes Galio. Bram, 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 Bram. W atamasın, W atamasın, W atamasın. Oyun bitti, hadi go.
Olmaz.
Beyler bitti, on saniye ultim.
Finaldeyiz.
Devam.
Satma ama hiçbir şey satma. Ben ulti atacağım, ulti atacağım. Flash'ı da yok, ulti attım, ulti attım. Jinx tuttu, Jinx tuttu. Gir. Haydi hayırlı uğurlu olsun beyler.
G G V P.
Yes. İşte bu ya.
G G.
Siz de sevinin amına koyayım az.
G G.
Ulan aferin.
Ya, ya, yarın yarın iki.
Bravo.
Ah!
Ya götünü tuttum amına koyayım.
Bu mu?
dokuz üç on sekiz.
Ha, baba da iyi oynadı şimdi beyler amına koyayım. Babanın eşi hafife almayın.
G G. Ya.